Şimdi mahallemizin bakkalına geldim ve beyefendiye birkaç soru soracağım.
Evet, buyurun.
En çok merak ettiğim şeylerden bir tanesi en pahalı sigara ne kadar şu an?
Yani şu anda 57, 58, 60 arası.
Yaklaşık ortalama 60
Merhaba. Merhaba.
Yozun parlament olabilir mi?
civarında.
Tabii ki de.
Bu parlament ne kadar?
57.
57. Bunun bir hesaplamasını yapalım mı?
Tabii ki.
Siz de alabilir miyim eğer mahsur yoksa ekrana?
Tabii ki. Tabii ki.
Sigara kullanıyorsunuz.
Tabii.
Ne kadar kullanıyorsunuz günde?
Günlük iki paket.
Günde iki tane paket.
Evet.
Bunu şöyle yapalım beyefendiyle. Bir hesaplasak olur mu?
Tabii günlük 57 çarpı 2 dediğin zaman 114 çarpı 7 dediğin zaman 798 TL yapıyor.
Haftalık hesaplayalım önce. Haftalık mı?
Evet.
Evet.
Bu günde iki paket olduğu zaman mı?
Aynen iki paket olduğu zaman 798 yapıyor.
Peki bunu bir aylığa hesaplasak nasıl olur aylık olarak?
Çarpı 4 dediğin zaman 3100, 3200 falan yapıyor.
3200 aylık.
Evet.
Yıllık?
Çarpı 12 dediğin zaman 38-40 bin civarı masraf oluyor yani. Tüketim oluyor.
40 bin lirayı bir anda cebinizden çıktığını düşünsenize.
Evet.
Nasıl bir duygu?
Kötü bir duygu.
Kötü bir duygu.
Evet.
Yani boşa giden bir para oluyor.
Peki boşa giden bir para oluyor.
Tabii ki.
40 bin, peki 40 bin lirayla neler yapılabilir?
Hem sağlığımıza zarar.
Bundan birkaç yıl öncesine kadar araba alınabiliyordu değil mi? Yani ufak tefek de olsa.
Tabii ki.
Ya aynen.
Neler yapılır peki 40 bin lirayla? Her ikinize birlikte sormuş olayım.
Yani şu anda motor alınabilir.
Çocuğun eğitimine destek olunabilir.
Hı hı.
Evet.
Onun haricinde
Gıda.
Bu arada asli ihtiyaçlarımızdan ekmek olarak hesaplasak.
Yani şu anda belediye ekmeği 40 lira, şey 5 lira.
Hı hı.
8 bin ekmek.
8.